Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Normalde biliyorsunuz canlı yayınlarımızda her zaman size ne diyorum? Oyunu oyuna karşı oynayın diyorum. Oyunu oyuna karşı oynadığınız zaman elinize geçen en önemli donelerden biri de altın. Altın bu oyunda hızlandırıcıdan daha kıymetli, hızlandırıcı kadar kıymetli. Her yerde her işimizi yaptırdığımız bir done, bir para birimi. Biliyorsunuz oyunda çok çeşitli para birimleri var ama her yerde geçen para birimi altın. Bütün oyunlarda olduğu gibi. Peki oyunu oyuna karşı oynarken bu altınları nasıl toplayacağız? Böyle ilmek ilmek işleyeceğiz, minik minik toplayacağız. yüz altın, yüz altın, iki yüz altın, bin beş yüz altın. Bir bakacağız gün sonunda, hafta sonunda, ay sonunda bir sürü altınımız olmuş. İsterseniz buyurun detaylara geçelim bakalım biz altını nasıl kasıyormuşuz. İçeriğe başlamadan önce eğer hala abone olmadıysanız lütfen aşağıdaki abone ol butonuna basın. Canlı yayınlarımızı veya videolarımızı anında yakalamak, kaçırmak istemiyorsanız da oradaki hatırlatma ziline tıklayın lütfen. Gelelim ilk adıma. İlk adım günlük işler. Her gün kalemize günlük işler gelir arkadaşlar. Bu günlük işlerin her bir tanesi farklı farklı hediyeler verir. Örneğin ekranda göreceğiniz üzere normalde günlük giriş yaptığımız zaman bize çekiliş bileti veriyor. Savaş yolunda dayanıklılık harcadığımız zaman da işte Kraliyet bileti veriyor. Doğrudur. Ardından mesela birim öldürdüğünüz zaman iki yüz altın veriyor. yetmiş beş K birim öldürdüğünüz. Bu birim nedir? Kamptır mesela. Ee, günlük kupa topladığınız zaman beş tanesini, bir kupalar altı tane. Bazen altıncısında da altın olur bazen. Dolayısıyla oradan da bir altın geliyor. Ama en az beş tanesini topladığınızda bakın burada iki yüz elliyi aldık. Gelelim. Şampiyon ekipmanı bul. Nereden geliyor şampiyon ekipmanları? Kaynaklardan geliyor. Kaynak toplarken şampiyon ekipmanı. Ya da savaştığınız zaman şampiyon ekipmanı geliyor. Bunlardan da on tane bulduğunuz zaman yüz altmış altın. Bakın nasıl gıdım gıdım, görüyor musun? İşte bugün bana gelen zorlu iş, günlük iş, özür diliyorum. Odun topla yüz altmış altın. İşte gezgin kahraman görevini tamamlarsam bugün için yüz elli altın. Bir müttefik oyuncuya kaynak göndersem yedi tane yüz altmış altın. Bunların en az on tanesini yaptığım zaman ve şu sandıkları açtığım zaman on numaralı sandıkta, şuradaki sandıkta da iki bin beş yüz altın var. Koyun bunu cebinize. Bu bir. İkincisi, şuradaki takvimi takip edin arkadaşlar. Her gün gece üçte bu takvim sıfırlanır ve her gün size bir hediye verir. Bu hediyeyi alırsınız. Bu takvimi tamamladığınız zaman e, yalan olmasın dört bin altı yüz elli altın olması lazım aylık. Şu ana kadar ben beş tane almışım. Bu beş tanenin karşılığında yedi yüz elli altın ay sonunda bu takvim bittiğinde benim hesabıma yazacak. Bu ayrı bir mevzudur. Kamp kesmek çok hızlı, pratiktir altın toplama açısından. Kendi muhafız seviyenize uygun kampları kestiğiniz zaman bu muhafız seviyesindeki sandıkların seviyesine göre de altınlar toplarsınız. iki bin beş yüz, dört bin gibi. on bir on ikiye çıktığınız zaman da farklı altınlar geliyor hepiniz. O seviyeye çıktığınız zaman bambaşka olacak mevzu. Bir diğer pratik altın toplama mevzusu ise Hisar, Karahisar, Kahramansı Karahisar ve Kardeşlik Saldırısı. Karahisar veya Kahramansı Karahisar'da ilerlediğiniz zaman seviyeye göre altının miktarı değişir. Patlatma seviyesine geldiğiniz zaman on K altın verir üçü de. Kahramansı Karahisar'da, normal Karahisar'da kardeşlik saldırısı. Bunların üçünde de herhangi bir, ilk ikisinde herhangi bir akına katılmanız, kardeşlik saldırısında da herhangi bir savunmaya katılmanız kafidir. Tamamlandığında on K altın alırsınız. Bunun dışında altın başka nereden gelir? Tekli etkinliklerden gelir. Özel tekli etkinliklerden gelir. Bakalım şu an ekranımızda var mı? Şöyle bir bakalım. Ya, Bakın ikinci seviyesinde altın varmış mesela. Çek-, e, tekli etkinliğin nedir bu? Çekiliştir. Örneğin üçüncüsünde de emsalsiz verilir. Buradan ne kadar altın gelecek? Tabii bin beş yüz altın gelecek. Bir sonraki etkinliğe bakalım. Mesela bakın bunda altın yok. Altınlı olanları kovalayacaksınız. Krallıklar arası olan etkinliklerde mutlaka altın verir. on K altın verir. üç barajı geçtiğiniz zaman. Blitz Event denen etkinlikte. Bununla birlikte bazen zorlu işler gelir. Bu zorlu işler nedir? Örneğin gladyatör arenası zorlu işidir. Normalde gladyatör arenasında üç baraj geçtiğiniz zaman her üç seviyede de altın verir. Ayrıca zorlu işte de belli bir seviyeye geldiğiniz zaman, dokuz yüz puana geldiğiniz zaman da farklı ödüller gibi. Ee, bir benzer durum barbar saldırısında söz konusu. Barbar saldırısını detaylı işleyeceğim ama orada da zorlu görev var, zorlu iş var. Eğer bir zorlu iş gelmiyorsa bu tarz etkinliklerde oyunu kapatın, açın, karşınıza gelecektir. Zorlu işleri tamamlayacaksınız. Etkinliklerin üç seviyesine bakacaksınız. İlk elliye girdiğiniz zaman etkinlikten etkinliğe değişir ama elliye girdiğiniz zaman beş, beş yüz, işte ilk, e, ona girdiğiniz zaman bilmem şu kadar gibi etkinlikten etkinliğe değişen miktarlarda altınlar kazanırsınız. İttifak etkinlikleri burada önemli. Neden önemli biliyor musunuz? İttifak etkinliklerinin üç barajını geçtiğiniz zaman altın vermez ama ittifak olarak krallıkta elli ittifak arasında bir çekişme olacağından e siz de ittifak olarak bir şekilde ilk ellinin içine gireceksiniz en az. İlk elliye bakalım, hop bin altın veriyor. bin altın oradan, yüz altın oradan, yüz altın oradan, beş yüz altın oradan, bunlar birik. Turnuva. Turnuvaya katılın. Turnuvaya katıldığınız zaman geçtiğiniz her aşamada, her turda, her ayakta sandık seviyeniz yükseliyor. Tamam mı? Bunu bir kenara koyalım. O sandığın içindeki altın da yükseliyor itemle birlikte. Ee, aynı zamanda görev parçaları da veriyor. Mesele o değil. Sandık yükseldikçe altın artıyor mu? Onu bir kenara koyun. Geçin turnuvayı izleyin ve orada favorilerinizi seçin. Her seçtiğiniz favori kazandığında, o turu kazandığında cüzi bir miktar, işte elli altın, yüz altın, yüz elli altın, beş yüz altın gibi, finalde beş yüz altın gibi altınlar minik minik birikir. Gelelim eser avına. Eser avı önemli bir etkinliktir. Eser avında topladığınız her eser için normal zamanlarda on altın alırsınız. Normal zamanlarda, yani normal etkinlikte eser avı kovaladığınızda işte bu bazı zamanlarda bal kabağı olabiliyor. Bazı zamanlarda şu an olduğu gibi Ramazan'da Alaaddin'in sihirli lambası formunda olabiliyor. Genel olarak bunların hepsi relikantı eser avıdır. Ee, on özel takvimlerde elliye çıkar ama elliye çıktığı zamanlarda haritaya düşen eser sayısı azalır. Ona göre kendinizi ayarlayacaksınız. Başka neyimiz var? Görkemli etkinliklerden bahsettik. Eser avından bahsettik. İşte e, tekli Grand Event diye geçiyor takvimde e, Büyük etkinlikte geçiyor. Mesela şu görmüş olduğunuz iki yüz altmış çekilişli. Bundan da az önce bahsettim. Şan yolu vardır. Mesela hızlıca şan yoluna değinelim. Bakın mesela şan yolunun, her şan yolunun mutlaka ikinci aşamasında bu altını verir. Görev farklıdır ama bu altını verir. otuz K altındır. Ayda bir otuz K yapar. Beraberinde ne vardır? Çekiliş vardır. Çekilişte biliyorsunuz gerek normal çekilişte gerek kraliyet çekilişinde şurada eğer çekiliş değişmiyorsa, normal tavlaysa burada iki bin altın var. Yüzlük çekiliş atarsanız da burayı tutturursanız hop iki yüz K altınınızı verir bir anda. Ya da kraliyet çekilişinde burada ne vardır? yirmi bin altın vardır. Ama burada da sekiz K altın var. Farklı yerde iki tane altın var. Beraberinde ne var? Ee, oyun içinde olan bir mevzu var. O da şudur. Biliyorsunuz her haftada bir kere makamlar alınır. Şöyle hemen bir makamlara bakalım hızlıca. Bu makamların şu anda alınma sürecinde yanlış bilmiyorsam bakalım şuraya. Ha, korumaya girmiş, harika. Şimdi mesela makamımız burasıymış. Bugün kahramanlar makamını almışız. Bu makamlar da nüfuz bölgesi makamı var. Bu nüfuz bölgesi makamının, burası uzlaşıydı. Şurası mıydı? Evet. Bu nüfuz bölgesi makamını alan ittifakın liderinin önüne bir seçenek çıkıyor. Yani bir menü çıkıyor. Bunlardan hangisini teklif edeceksin krallığa diye. Bütün makamların sahipleri, o haftaki sahiplerinin liderleri birer teklifte bulunuyorlar. Uzlaşı makamının liderinin önündeki seçeneklerden biri de altın toplayıcılar. Yani bütün krallıkta altın çıkması. Genelde bu pek sık rastlanılan bir durum değildir. Kadim krallıklarda, bizimki gibi yaşlı krallıklarda, ama altını az olan genç krallıklarda karşılaşılır. Uzlaşı makamının lideri altın toplayıcıları önerebilir. Ardından bu öneriyle birlikte şurada karşımıza ne gelir biliyor musunuz? Oylama gelir. Biliyorsunuz ekranın sol tarafında oylama gelir. Eğer altın toplayıcıları krallığın büyük çoğunluğu oylarsa haritada altın çıkmaya başlar ve haritadan altın toplarsınız. Haritadan altın toplamak demişken bir şey vardır. E, imparator title'ları dağıtır, başlıkları dağıtır. Bu başlıklarla birlikte başlıkları alan oyuncuların yapması gereken bazı görevler vardır. Bu görevleri yaptıkları zaman bazı hünerlerini etkinleştirebilirler. Bu hünerlerden biri de hazinedarın etkinleştirdiği hünerdir. İstediği bir şehrin içinde altın çıkmayı çıkmasını etkinleştirebilir. O da yaklaşık bir saat kadar sürer. üç ya da iki ya da üç tur yalan olmasın çıkar altınlar. Farklı seviyelerde çıkarlar. Onları toplayabilirsiniz. Madem toplamak diyoruz, R V R'leri biliyorsunuz. Her tür R V R fark etmez. Kazanan krallıkta en çok olmak üzere Krallıkların R V R'nin sonucundaki krallık marifet sırasına göre, yani ben birinci oldum falanca krallık ikinci olduğuya göre haritada altın çıkma yoğunluğu azalır ama R V R'nin ertesi günü bütün krallıklarda altın çıkar, altın toplayabilirsiniz. Bununla birlikte barbar biliyorsunuz, barbar etkinliği var ve paralelinde direniş var. Direniş de, e, aynen bu hazinedar gibi kralın atadığı görevlilerden esinlenerek kralın kendi yayınladığı bir kararnameyle ortaya çıkar direniş. Barbardan daha zordur bunları alması, içindeki formasyon tarihisi daha farklıdır. Ama siz eğer işte üç, dört, beş, altı, yedinci seviye barbar veya direniş akınlarına katılırsanız o akına katılan kişi sayısı kadar eşite bölünür o altın ve o altından hisse alırsınız akınlara katılırsanız. Ha diyeceksiniz ki biz öyle akın açamıyoruz, yapamıyoruz. O zaman ne yapacaksınız biliyor musunuz? Barbarın direnişin çıktığı dakikayı bekleyeceksiniz. Barbar ve direnişlerden kollar çıkar. Bu kolları keseceksiniz. İşte kaynağa gider, işte şehre saldırır, şehri eğer sizin şehrinizse savunabilirsiniz. Şöyle gösterelim. Örneğin barbar veya direnişten kollar çıkar, kaynağa gider. E, taşçı teşkilatına saldırır, ahıra saldırır, imalat teşkilatına saldırır, ticaret merkezine saldırır gibi farklı yerlere saldırır bu kollar. Bu kolları kestiğiniz zaman o kollardan altın alırsınız. Aynı zamanda o kestiğiniz kollar çıktıkları merkeze de ekstra altın verir. Yani size verdiği kadar da merkezde biriktirir. O ekranda iki parça halinde görürsünüz onu. Bu en pratik, en kolay altın kasma metodudur. Barbar ve direnişlerde altın kasma. İnsanları görürsünüz zıplaya zıplaya kol kesmeye uğraşırlar. Bunu siz de yapın, gayet efektiftir. Ee, beraberinde imparatorluk oyunları vardır, bilirsiniz. İşte son dönemlerde moda olan mızrak turnuvası. Mızrak turnuvasına katılırsanız eğer, hatta şu anda bizde galiba dükkan hala aktif. Şöyle şuradan İmparatorluk Cephanesi'nden gösterelim. Buradan dükkana tıkladığınız zaman bakın şurada altın miktarını göreceksiniz. O altının tanesi iki bindir. Bu imparatorluk oyunundan alacağınız imtiyazı çoğaltıp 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 gelip buradan altınınızı alabilirsiniz. Ayrıca e, oyunun farklı yerlerinde günlük hediyeler olur. İşte nasıl tarif edeyim? Mesela size bakın. Normalde bu günlük kupaların altıncısında bazen altın gelir. Bu altın da işimize yarar. Ayrıca İttifakınızdan birisi paket satın alırsa o paketin içeriğinde işte mor ittifak definesi ya da efsanevi ittifak, sarı ittifak definesi gelir. Bakın mesela bu ittifak defineleri artar artar artar. Buradan toplu al dersiniz. Ne kadar çok paket alındıysa bu çubukta ilerler. Ayrıca alınan paketin içeriği kadar da burada e, hediye alma durumunuz olur. O hediyelerin içinden de altın çıkar. Ayrıca buradan da toplamda altın gelir. Beraberinde hatırlayacaksınız yine kanalımızda var Atlantis, yeni başlayanlar için Atlantis videomuz var. Atlantis yüz bir. O videoyu da bir takip ederseniz orada da ilk yüze girdiğinizde değil ama yanlış hatırlamıyorsam ilk elliye girdiğinizde güzel bir altın geliyor. Ee, otuz K ya da kırk K olması lazım en az. E, girip Atlantis süresi boyunca kripleri vursanız zaten size yapılan saldırılarda, zayıf kaleler için söylüyorum. Size yapılan saldırılarda yandığınızda kalkan veriyor otomatik beş dakika. Atlantis etkinliği de iki saat sürüyor. E, o beş dakikada hastalarınızı iyileştirebilirsiniz. Sadece kaynak masrafınız. Beraberinde oradan Atlantis'ten define sandıkları alabilirsiniz. Altın kaynakları toplayabilirsiniz. Ee, hiçbir şey yapamıyorsanız kripleri vurursunuz. İlk elliye girersiniz. En kötü ihtimal ilk elliye girdiğinizde de ekstra hem item hem altın sandığı alırsınız. Ama bu oyundaki gerçek altının kaynağını size söyleyeyim. Paranız varsa paketlerdir arkadaşlar. Şuraya bir tıklayalım. Mesela bazı paketler yüz K altın verir fiyatına göre. Bazıları yirmi yedi K verir. Büyük paketler işte yüz kırk, yüz elli, yüz yetmiş beş, çok nadir paketler iki yüz K altın verir. Bakın mesela Jandarmanın Cesareti seti yüz seksen K altın veriyor ama fiyatı da şu an ekranda Steam olduğu için iki bin doksan dokuz, normalde bin yedi yüz elli lira. Bakın bu pakette yüz doksan K altın veriyor gibi. Uzun lafın kısası, çok uzattım biliyorum ama altın böyle oradan gıdım, buradan gıdım, buradan gıdımla toplanır, asılır. Öyle hop bir anda önünüze bir milyon bir milyon altın gelmez. Ha şu olabilir. Kadim oyuncusunuzdur. Zaten bu videoyu izlemeye ihtiyacınız yoktur o zaman. Girersiniz yediliğe tek atarsınız iki arkadaşınızla. Hop adam başı altı yüz K altın alırsınız bir yedilikten. Ya da işte bir altılığa iki kişi girersiniz. Adam başı yüz elli yüz elli alırsınız gibi. Zaten barbar günleri özellikle altın kasmak için çok kıymetli günlerdir. Kendinizi geliştirip barbarları vurmayı, normal günlerde de kamplar nasıl kesiliyor, line gruplarında, ittifak sohbetlerinde, raporların paylaşılmasından takip ederek, kendinizi çözerek bol bol kamp kesin. Bu kamplardan da kaynak gelir, De altın gelir, item gelir vesaire gelir. Faydalıdır. Ama dediğim gibi oyunu oyuna karşı oynayacaksınız. Altın kazanmak istiyorsanız oyunu oyuna karşı oynayacaksınız. Ee, benden bu kadar. Tekrar edeyim, eğer hala abone olmadıysanız lütfen aşağıdaki abone ol basın. Daha fazla katkım olsun diyorsanız orada bir katıl butonu var. Katıl butonuna basarak kanalımıza finansal cüzi bir miktarda katkıda da bulunabilirsiniz. Yako iki K üç, Instagram, Twitter, Twitch, YouTube, Facebook. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.